Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün böyle klip veya fotonuzun arkasına yazı eklemeyi öğreteceğim. Hadi başlayalım. İlk olarak istediğiniz şeyi yazın. Klip ile yapacaksanız klipte sadece bir kişinin olmasına dikkat edin, aynı şekilde fotoğrafta da. Yazının büyüklüğüne dikkat edin. Şimdi kaydedin. Şimdi ise yazısız halini kaydedin. Yazılı halini alın. Sonra yazısız halini alın. Arka planı silin. Sonra bindirme yapın. Ve yazılı klibin altına getirin. Ve oldu. Daha fazla böyle videolar için like ve abone bekliyorum. Görüşürüz M V P ailesi.